Pati, güçlü ve parlak turuncu tüylü süper kedi, like gücüyle sosyal medya şehrini dolaşıyordu. O, neşe saçarak her köşeye parlak mavi başparmak işaretleri bırakıyor, herkesi mutlu ediyordu. Ancak dört gri ve asık suratlı fareden oluşan dislike çetesi bu yaygın mutluluğu kıskanıyordu. Lider Grumpy, elindeki büyük, kırmızı bir beğenmeme, dislike işaretini gökyüzüne fırlattı. Kırmızı çarpı işareti hızla ilerledi ve şehrin tüm pozitif enerjisini ve moralini düşürmeye başladı. Pati tehlikeyi gördü ve hemen harekete geçti. Mavi pelerini rüzgarda dramatik bir şekilde dalgalanıyordu. Gümüş eldivenlerini kullanarak gökyüzünde ışıl ışıl parlayan devasa bir like işareti oluşturdu. Mavi like, kırmızı dislike işaretine doğru cesurca ve hızla fırlatıldı. Çarpışma yakındı. İki işaret havada çarpıştı. Büyük bir ışıltıyla ve gökkuşağı renginde bir enerji patlamasıyla sonuçlandı. Mutluluk kazandı. Pati gülümsedi ve herkes coşkuyla tekrar beğen butonuna başladı.